İlk Vine'larda kullandığımız sıfır bir S C dört yüz yirmi dördü buldum. Adamlar bizden iz kalmasın diye arabanın rengini kırmızı yapmışlar arkadaşlar. Plakadan tanıdım. Bu arabayı hatırlayanlar var mı? Sarı civciv. Bakın koltuklarından da anlaşılıyor. Siyah deri yaptırmıştık koltukları. Araba tavuk kümesine dönmüş. Ama bulduk. Hatırlayan var mı eski Vine'ları? sıfır bir S C dört yüz yirmi dört. Muhtemelen adamların başına çok iş açtık. O yüzden rengini kırmızıya çevirmişler arabanın. Ama ne kahrımızı çekti be. Twingo. Unutulmayan efsane. Arabayı iç dış kırmızı yapmışlar ama bakın iz kalmış. Şura sarı. Hala bizden kalan <laughs> arabanın rengi. Ustam neyini yapıyoruz?
Klimasını yapıyoruz.
Kliması da mı çalışıyormuş bunun?
Elemana çalıyor.
Hala yıkılmadım ayaktayım diyor bizim Twingo. Aynaları da değiştirmişler. Ee, efsaneyi hatırlayanlar yoruma yazsın arkadaşlar. Yorumlara yazın, eski sarı civciv mi daha güzeldi, yeni kırmızı civciv mi? Bir de arabada far yok, klima var, nasıl oluyorsa ben de anlamadım.